Oturmaya çalış bakalım. Ada içine yatmaya çalış bakalım, yatabilecek misin? Kamber sence yatabilir mi? Gir bakalım.
Hayır, hayır.
Hayır hayır, yatıracak sadece. Aa, otur otur, içine otur içine. Otur otur. Heh, ıslanmazsın Ada işte. Aa, vallahi oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Adanın şey gibi, havuzun içerisinde yatak gibi oldu. Deniz yatağı gibi. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Adayla bu gördüğünüz alanı boşalttık. Burası biliyorsunuz Adanın oyun alanı. Burayı boşalttık. Neden boşalttık? Çünkü buraya görüp görebileceğiniz en büyük dev havuz kuracağız. Belki dünyanın en büyük dev havuzu olabilir bu. Evin içerisinde tabii ki.
Evet.
Ne dersin Ada, getirsin mi baban havuzu? Hadi koş babanla havuzu getirin. Hadi bakalım getirin.
Sen de
Evet arkadaşlar. Dev havuz kuruyoruz evimize. İnşallah patlamaz. <laughs> Ada bakar mısınız? Adadan ne kadar çok büyük.
Çünkü gibi var. Çünkü gibi olduğu için.
Hayır hayır, Mişa olduğu için inşallah patlamaz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşırı büyük, çok büyük. Ama içerisine su dolduğu zaman muhteşem güzel olacak. Emin olabilirsiniz ve Ada içerisine girecek. Girecek misin Ada?
Hayır.
Ay bu küçücük kalmış minicik. Biz artık bununla oynamayız ya. Oo Ada bakar mısın? Çok büyük. Hemen hortumu açalım. İçini dolduralım Ada, ne dersin? Ada hazır mısın?
Hazırım.
Dolduralım mı?
Evet.
Aç babası suyu. Dev havuzumuzu doldurmaya başlıyoruz. Ve geliyor mu? Geldi mi su? Geldi mi? Ay Ada bakar mısın ya? Gelmeye başladı arkadaşlar. Ağzına kadar doldurmayı düşünüyoruz. Çünkü havuz mevsimi artık başladı diyebiliriz Adana'da. Ada neler koyacaksın içerisine bu havuzun?
Barbie'ler.
Tut tut. Ay Ada sakın hortumu boşa çıkarma, tamam mı? Havuzun içerisinde kalsın. Neler koyacaksın buna? Hayır hayır Ada, elinle tut. Hayır böyle aşağıdan tutacaksın. Ada evimiz su olur o zaman. Bak şu an evin içerisindeyiz arkadaşlar. Hortumu Ada bir bırakırsa her yer su olur. Olmaz. Artık bu küçük havuzda oynamayacak küvette. Büyük havuzda oynayacak. Tam yaz geldiği zaman da balkona çıkartacağız. Balkonda oynarsın Ada.
Giyeceğim.
Ada deniz kızı kostümünü giyecek misin?
Giyeceğim.
Arkadaşlar Ada burada deniz kızı olacak. Mayosunu giyecek. Barbie'lerini koyacak. Bakalım nasıl olacak ama bunun dolması için biraz zaman var. Birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım kaç dakikada dolacak burası. Şöyle Ada hortumu artık bırakalım içerisine. Evet şurada su seviyesi var. Buraya kadar suyu doldurabilirsiniz diyor. Buradan ötesi taşar. O yüzden çok dikkat etmeliyiz. Ada sen artık havuzun başında bekleyeceksin. Geç karşıya. Ada karşı tarafa geç. Aa ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ada girecek galiba azıcık suya. Evet karşı tarafa geçiyorsun Ada. Sen artık burada bekleyeceksin, tamam mı?
Bekleyecek misin?
Evet.
<laughs> Ada bak, kesinlikle sana güveniyorum. Benim biraz işlerim var arkadaşlar. Bu havuz burada dolsun. Ada da suyu beklesin, taşmasın çünkü. Bakalım içerisine hangi Barbie'lerini koyacak Ada, ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çoktan havuzumuzu doldurduk. Ada içerisine girdi. Mayosunu giydi. Deniz kızı mayosunu giydi. Kuyruğun nerede Ada? Deniz kızı kuyruğun nerede?
Burada.
Evet, deniz kızı kuyruğu da burada ama şimdi giymedi onu. Ay Ada, deniz kızı kuyruğunu giyseydin keşke. Verin mi Barbie'lerini?
Evet.
Tacını şöyle öne kaldır annem, tacını öne kaldır. Arkadaşlar şimdi Barbie'lerini veriyorum. Barbie'lerini alacak, tek tek havuza atacak Ada. Ada ben şöyle tutayım, sen gel al. Hangileriyle oynamak istiyorsan. Evet, alıyor arkadaşlar Barbie'lerini şimdi. Yüzer tabii ki, çünkü havuzumuz çok büyük arkadaşlar gerçekten ve su bayağı derin, Adanın dizlerine kadar geliyor su.
Çok üşüdük biz.
Hangi Barbie'lerini alıyorsun? Ay, hepsini mi alıyorsun?
Silah Hepsi üşüdü.
Ay arkadaşlar Ada hepsini alıyor. Tut tut Ada, sepetini de tut. Ben video çekiyorum, sen sepetini tut. Tut, bırakıyorum. Hepsini alıyor arkadaşlar. Ada sen bu deniz kızlarını, Barbie'leri tek tek koy. Benim şimdi sana başka bir sürprizim daha var, biliyor musun?
Bizim.
Sürpriz işte ya, sürpriz söylenir mi? Atla zıpla bakalım. Ay Ada. <laughs> Çok eğlenceli. Arkadaşlar tam daha yaz gelmedi. Yaz gelsin Ada içine iyice girer. Şimdi oturmak istemiyor. Suyumuz biraz soğuk çünkü. Oturma oturma. Hayır, zıpla öyle. Ada benim sana başka bir sürprizim daha var. Havuz içinde havuz ister misin?
Evet.
Havuz içinde havuz. Bir düşün bakalım. Arkadaşlar siz de hemen kanalımıza abone olup videomuzu beğenin.
Ay istiyorum.
Kanalımıza hemen abone olup videomuzu beğenin. Bütün havuz videolarımızı önce siz izleyin, tamam mı? Abone oldunuz mu? Abone olduysanız ben diğer sürprizimi de gösteriyorum.
Vay!
Sürpriz! Havuz içinde havuz. Ada dur. Ada ya dur, elinden şöyle çekecektim seni, kaydıracaktım suda. Otur otur. Suda kaydıracağım ben seni. Babam bir daha oturttursun Ada. Arkadaşlar Ada <laughs> korkuyor. Tamam böyle böyle. Heh, ben itekleyeyim seni. Ay arkadaşlar su mu olmuş? He, su aldı. Evet, havuza su almış. Tamam iyi, hadi Barbie'lerini koy. Ada gıcıklandı arkadaşlar. <laughs> Hadi Barbie'lerini koy o zaman, Barbie'lerini yüzdür. Hepsini koy bakalım. Deniz kızı kuyruğunu takmayacak mısın? Ay ben mi giysem arkadaşlar? Ben giyip mi girsem, ne yapsam? Tamam hadi Barbie'lerini koyalım. Hadi ben de şuradan Rapunzel'i alayım koyayım. Gelin bakalım kızlar şöyle sizde. Ben böyle atıyorum Ada. Ada onlar bu havuzun içinde kalsınlar. Delmesin havuzumuzu. Ayakları bak sivri sivri, havuzumuzu delmesinler Ada. Ama deniz kızların kalabilir, yüzebilir orada. Yüzebilir deniz kızların. Evet bu Barbie'leri alalım şöyle tek tek atalım şöyle. Evet deniz kızların kalabilir.
Biz yüzmek istiyoruz. Biz yüzeceğiz ya, bizi almayın. Kim o, kim konuşuyor? Hangisi konuştu? Deniz kızı mı o? Ben konuşuyorum. Efendim ne diyorsun? Biz yüzmek istiyoruz. Bizi o bota koymayın. Hayır hayır, ben sizi koymuyorum zaten. Siz yüzün bakalım. Nasıl yüzüyorsunuz? Ay arkadaşlar şöyle atlatayım ben. İlk defa deniz kızları dev bir havuzda yüzüyor. Ada atıyorum. Atlatıyorum. Hop. Yüz bakalım deniz kızı. Çok güzel, çok eğlenceli. Bu havuzu hiç bozmayın Sedoş, kaldırmayın. Yok yok, kaldırmayacağız. Barbie, yaz geldi artık. Bol bol yüzersiniz Adayla. Ne diyorsun Ada, yüzer misiniz?
Evet ama düşeceğim.
Düşme düşme arkadaşlar, Adaya bakar mısınız? Suda tek ayak üstünde kalmaya çalışıyor. Zıpla bakalım Ada. Zıpla bakalım. Zıpla, çok yukarıya zıpla. Zıpla, şu suyun sesini duyalım ya. Zıpla bakalım. <laughs> Arkadaşlar öyle çırp ayaklarını. Arkadaşlar Ada ilk defa giriyor ya, birazcık şaşkın. Ada senin yerinde olsam ne yaparım şimdi biliyor musun? Bak otur şuraya, gel şuraya otur, otur buraya, otur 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 Ada. Otur, otur otur, tut botun kenarından. Şimdi ayaklarını şöyle hızlı hızlı çırp bakalım Ada. Çırp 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 çırp. Daha hızlı Ada, daha hızlı, daha hızlı. Hem ısınırsın Ada. Evet arkadaşlar, Ada ayaklarını çırpmaya başladı. Isınırsın Ada, emin ol çok ısınacaksın. Evet.
Ama şu botu da alayım.
Al botu da al. Evet, çırp ayaklarını. İt, botu bana ver, ben sana geri itebilirim botu. Bak gördün mü? Ay çok güzel oldu bu havuz ya. Ada hiç bozmayalım. İnşallah Mişa gelip de patlatmaz Ada.
Evet.
Arkadaşlar bu havuz.
Çünkü orada.
Evet arkadaşlar, bu havuz bir patlarsa evin içerisine bakar mısınız? Biz bu suyu arındıramayız da. İnanmıyorum, her taraf göl olur. O yüzden Mişa'ya çok dikkat edelim, tamam mı Ada? Mişa gelmesin.
Evet.
Başka bebeklerini istiyor musun? Bak burada bebeklerin var.
Evet.
Bak şurada küçük havuzun da var. Arkadaşlar şuradaki küçük havuzu da ben Ada'ya vereceğim. Al bakalım Ada bu küçük havuzu da. Artık bütün havuzları bu büyük havuzun içerisinde yüzdürebiliriz de. Ben bineceğim o küçük havuza, ben binmek istiyorum. O benim çünkü. Aa Chelsea, evet. Chelsea'nin küçük havuzu bu. Bak bak Chelsea, bak Ada o havuzla ayaklarına su döküyor. Bak ya, ne yaptın? Niye attın Chelsea'yi? Sen mi gireceksin? Ada ona girebildin mi sence o havuza? Sen girdin zaten havuzuna. Başka başka havuz. Bak şurada da havuz var arkadaşlar. Bir de bunu vereyim. Şu koltuğunu çıkartayım. Ada bak burada bir havuz daha var. Gel al, gel, gel al. Gel, gel, <laughs> gel. Hadi bakalım. Onu da koy bakalım. Onu da koy bakalım. Arkadaşlar dev havuzumuz toplam 3 tane havuz sığdırdı ya resmen. Ay şuradaki köpüklü suyu da mı döksek Ada acaba içerisine, ne dersin?
Evet.
Köpüklü suyu dökelim mi?
Peki.
Ay yok ya, şimdi her taraf köpük olur. Dur kirlenmesin. Havuzumuz böyle çok güzel görünüyor Ada.